Hafta paylaştığım videonun kısa bir özetinden sonra SiBSeTiHO programının çalışma prensiplerini üzerinden geçeceğiz. Şimdi geçen hafta bunların hepsini paylaşmıştık. Yani arşivli programlardan faydalanabilmeniz için YouTube'da katıl olmanız gerekiyor. Katılda probleminiz varsa bana mail atmanız gerekiyor. Katılı YouTube kanalıma girdikten sonra şu katıl butonu var. Oraya bastıktan sonra bunlar çıkıyor. Erbaş, başçavuş, yüzbaşı, albay ve general. Bunların fiyatları zaten üzerinde yazıyor. Daha birçok arkadaş da yorumlarda mail adresimizi diyor. Mail adresim benim her yerde yazıyor. Burada da yine yazıyorum yclsglm@gmail.com. Buradan bana ulaşabiliyorsunuz. Katıl yaptıktan sonra da zaten mail atmanız gerekiyor bana. Ben sizi gerekli yönlendirmeler yapıyorum. Evet, Erbaş'ta aylık 10 TL olan da neler kazanacağınız burada yazıyor. Başçavuş'ta 60 TL ay olan, ayda 60 TL olan da neler kazanacağınız yazıyor. Yüzbaşı da arşivli programların bir tanesine sahip olabiliyorsunuz. Telegram üyeliği süresiz kazanıyorsunuz ve o ay için güncel kalıyorsunuz. Bunlara ek olarak albay vardı ayda 650 liralık. Bununla yine süresiz Telegram üyeliği kazanıyorsunuz. 3 ay güncel kalıyorsunuz. İstediğiniz 3 adet arşivli programlardan gönderiliyor. General yine ayda 1000 lira. Süresiz Telegram üyeliği kazanıyorsunuz. 6 ay güncel kalıyorsunuz. İstediğiniz 6 adet arşivli programlardan gönderiliyor. Bunlara ilaveten Seviye, rütbe fark etmeksizin uzaktan yardım herkese yapıyorum zaten, bilen biliyor. Aldığınız programı bilgisayarınızda çalıştıramazsınız. AnyDesk programını yüklüyorsunuz. Ücretsiz ve bir dakikada yükleniyor bilgisayarınıza. O numarayı bana gönderdikten sonra ben bilgisayarınıza bağlanıyorum ve gerekli desteği sağlıyorum programın çalışması için. Bu programın çalışması için Windows işletim sistemi 10 ve üstü olmalı. Yani 10-11 ve mutlaka Microsoft Office 2021 ve üstü olmalı. Mac'te çalışmaz. Başka bir Office programında çalışmaz. Çünkü makro Office Microsoft'un makrolarından oluşmaktadır. O yüzden bir tek Windows işletim sistemi ve Microsoft Office programı yüklenmelidir. Diğer problemler üzerinden gelinir. Fakat bu yani Mac'te falan çalışmıyor. Bilginiz olsun. Katıl yapmadan önce haberiniz olsun. Bu programlarımız bunlar. SiBSeTiHO, Pinalla Ultra Plus, Son SCORE, Sonot Pois, Arcaras, Banko Maç, Bankoların Bankosu. Bunlardan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bunlar zaten geçen hafta gösterdiğim SiBSeTiHO programının sonuçlarıdır. Bunları hızlı hızlı geçelim. Bugün 29 Ekim. Bu da dünkü 28 Ekim sonuçlarıdır. Bu da kupon sonuçlarıdır. Gördüğünüz şekilde. Teşekkür ederiz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi Excel'imiz bu. Tamam mı? Siz bana katıl yaptıktan sonra ve mail attıktan sonra, yönlendirmeler yaptıktan sonra ben size seri no kontrol yüzdesinde bir Excel atıyorum. Bu Excel'i siz bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Bu Excel size benzersiz bir numara verecek. Açtığınızda herhangi bir şey olmuyorsa ya da bilgisayara indirdiğinizde bunun üzerine sağ klik yapıp özellikler diyorsunuz. Bakın şurada bu dosya başka bir bilgisayardan geldi ve bu bilgisayarın korunmasına yardımcı olmak için engellenmiş olabilir. Şu engellemeyi kaldır yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ondan sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra size yönlendirmeler yapıyor. Açalım hemen o da ya da. Şu şekilde size yönlendirme yapacak. Şurada sarı bir şekilde bant çıkarsa makrolar devre dışı kalmış falan filan. Bunların hepsini aktifleştiriyorsunuz. Ondan sonra size böyle bir şey çıkıyor. Tamam diyorsunuz. Ve size şöyle bir numara veriyor. Bu benim şimdi benim bilgisayarımın numarası. Size de başka bir numara verecek. Başında eksi işareti varsa onu mutlaka belirtin. Tamam diyorsunuz. Bu kadar. Bu numarayı bana gönderiyorsunuz.
Kendisini zaten o hallediyor. Tamam mı? Şimdi gelelim bizim SiBSeTiHO programına. SiBSeTiHO programı sizi böyle bir arayüzde karşılıyor. Şurada tüm liste veya iddaa olarak, tüm ligler veya ana ligler olarak, major ligler olarak seçiyorsunuz. Yani normalde size böyle gelir. Tüm ligler ve tüm liste seçili halde gelir. Buradaki dünyadaki bütün maçlar indirilir. Listeyi güncelle dediğinizde burası tık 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 güncellenir. Buradan istediğinizde üzerine bastığınızda tek maç analiz et dediğinizde o maçı analiz eder. Veya hiçbir şey seçmeden tümünü seçtikten sonra maçları indirdikten sonra tümünü analiz et dedikten sonra tümünü analiz eder. Burada da şu anda görüyorsunuz. Burada da çoklu maç analiz etme olayı var. Yani diyor ki 50'şer 50'şer, 100'er 100'er ya da diyorsun ki mesela 56. maçtan başlasın. İşte 44 tane maçı analiz etsin diyorsun. Ve çoklu maç analiz et tuşuna basıyorsunuz. 56. maçtan başlıyor, 44'e kadar analiz eder. Bu maç sıralarını nereden görüyoruz? Şurada gördüğünüz gibi listata var. Bakın burada maçın sırası var. Gördüğünüz gibi 56. maç burada başlar. Mesela şuradan başlıyormuş. Bunlar dünkü bültendir burası. İşte 100'e kadar, buraya kadar bitirir. Buradan bunu görebilirsiniz. Şimdi güzel bir şey daha var. Avni Bey, bu da size gelsin. O kendisini bilir. Lig lig yapmak istiyorsunuz. Diyelim ki İngiltere Ligi'ni, diyelim ki Türkiye Ligi'ni sırayla yapmak istiyorsunuz. Yani bütün bülteni yapmak zorunda değilsiniz. Buraya geliyorsunuz aynı maç seçer gibi. Tamam mı? Ya da önce maç seçer gibi buraya tur. Gördüğünüz gibi tur dediğiniz zaman bütün Türkiye'nin maçları, o günkü maçları çıktı. Ne yapıyoruz? D1 gördüğünüz gibi. Şimdi Türkiye'nin birinci ligdeki bütün oynanacak maçları, dünkü bunlar çıktı. Bu haldeyken tümünü analiz et dediğinizde bu ligi analiz eder. Analiz ettikten sonra, bitirdikten sonra ne yaparsınız? Alın Almanya'ya geçin. Almanya Ger D1. Evet, Almanya 1. Lig. Bu geldikten sonra tümünü analiz et dersiniz. Yani lig seçme de var bunun içerisinde.
Bunu soruyordunuz çoğu zaman. Ya da istediğiniz maçı da analiz edebiliyorsunuz buradan. Ne diyelim? Galatasaray. Evet, gördüğünüz gibi Galatasaray maçı. Analiz edebiliyorsunuz. Mesela Galatasaray maçını analiz edelim. Ya da ne vardı dün? El Clasico var. Evet, Barcelona maçı vardı dün. Bunu analiz ediyoruz. Seçtik bundan. Tek maç analiz et diyoruz. Şu anda analiz ediyor. Bu arada gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Telegram grubumuz bangır bangır gidiyor. Çok güzel başarılar sağlıyoruz. Herkes kendi emeklerinin karşılığını alıyor. Program maçlarını paylaşıyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Barcelona ve Real Madrid maçlarını analiz ediyor. Bunu şu anda filtrelerden geçiriyor ve sonuç olarak da yazıyor. Buraya bir şey atmadı. Şimdi bu maçları buradan görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Burası birinci görsel, burası ikinci görsel. Bu normal programın verdiği analiz sonucudur. Bu da arşivden sonraki. Yani arşiv dediğimiz şudur. Gördüğünüz gibi 107.000 tane maçtan aynı sonuçlara sahip. Yani ne demek bu? Şuradaki sonuçlara sahip 107.000 maçtan filtreledikten sonra bu hale geliyor. Maç sonu. Bu zaten en çok maç sonunda şeydir, iyidir. Maç sonu Real Madrid 1-2 kazanıyor ve nitekim de öyle oldu. Hatta Barcelona 1'den 2 oldu yani. İlk yarı Barcelona aldı. İkinci yarı Real Madrid kazandı. 3.10'da oranı varmış. Mesela maç sonu 2'nin güzel bir oran. Oynayanlara Telegram grubunda zaten paylaşıldı bu dün. Oynayanlara hayırlı uğurlu olsun. Filtre sayfamız bu. Burada zaten filtre ediliyor ve mesela 2045 tane aynı maçtan bulduğunu gösteriyor. Bu zaten burada yazar. Şurada yazar. Yani 2045 maç bulmuş aynı bu maç sonu oranlarına, analiz sonuçlarına yakın bulunan filtreler. Sonra bunları burada kaydeder. Bu programın direkt analiz sonucudur.
Bu analiz sonuçlarına göre işte filtreden geçiriyor ve banko kısmına atıyor. Bu banko kısmında da zaten bankomuz burasıdır. Burası da maç sonumuz şeydir. Bu da alt üsttür. Bu da kazananlar zaten yeşil olarak ortaya çıkar. Tabii ki bunda en yüksek yüzdeler olan yüzdeler geçerlidir. Yüzde ne kadar yüksekse o kadar çok gelme olasılığı vardır. Bir de bu nedir? Garantidir. Yani sürpriz bulamazsın bunda. Çünkü yani 100.000 tane 107.000 tane maçın arşivinden sonuçlanıyor. Yani bir maçtan diyelim deminki gibi 2000 tane buldu. 2000 maçtan en yüksek olanları, yani oranı en yüksek çok gelen aynı oranlardan neyse onu yazıyor. Yani sürpriz olması sürpriz değil, garanti veriyor. Tabii ki zaten hiçbir şeyin %100 garantisi yoktur. Daha sonra kupon sayfasında yüksek yüzde oranlarını buraya atıyor. Burada da gördüğünüz gibi kaç tane maçımız var? 14 tane maçtan 2 tanesini bilememiş. Birisi berabere kalmış. Birisi de ikinci takım yenmiş. Evet. Ondan sonra yaptığı bütün arşiv sonuçlarını da buradan görebiliyorsunuz. Yani buraya da aktarıyor. Eğer banko ve kupon bölümünde bulamazsanız buradan o istediğiniz maçı bulabiliyorsunuz. Gördüğünüz şekilde. Şimdi bunları öğrendik. Şimdi bu programlar arşivli olduğu için ne yapıyor? Selenium Basic ile çalışıyor. Selenium Basic programını indirmeniz gerekiyor. Burada da gösterdiğim şekilde her programı attığımda size şunları gönderiyorum. Bunların mutlaka olması gerekiyor. 1. Selenium Basic bilgisayarınıza yüklü olmalı. 2. Net Framework 3.5 yüklü olmalı. Güncel Chrome yüklü olmalı ve güncel Chrome'a göre güncel Chrome Driver yüklü olmalı. Bunlara nasıl ulaşacağız? Google'ı açıyoruz. Bu arada YouTube kanalımı ziyaretinize bekliyorum. Boş bir sayfa açtık. Tamam mı? Önce Selenium Basic'i 2090'dır. Bunu buradan GitHub'tan indiriyoruz. Şuraya basıyorsunuz. Tamam mı? Bakın şurada hem de çıkıyor. Hemen şuraya Selenium Basic 2090 eksiye basıyorsunuz. Bu bastığınız takdirde hemen şuraya yükleniyor. Şuraya yükleniyor gördüğünüz şekilde. Yüklendikten sonra İster indirilenler klasöründen, istersen buradan şöyle basıp çalıştır dediğinizde bu ne yapar? Yüklenir. Bilgisayarınıza yüklenir. Daha sonra bunu köşeye koyuyoruz. Daha sonra yeni bir sayfa açıyorsunuz. Tamam mı? Şuradan sağ klik yapıp yardımdan Google Chrome hakkında basıyorsunuz. Burada size şurada güncel versiyonunuzu gösteriyor. 118. Bizim için önemli olan şu 118 versiyon olması. Ondan sonra şuraya yeni bir sayfa açtıktan sonra Chrome Driver Downloads dediğinizde, Chrome Driver yazdığınızda zaten çıkar. Download sayfasını okeylediğinizde size böyle bir sayfa açılacak. Daha önce 114, 115'ten önce daha önce burada bu şekilde sıralanıyordu. 114'ten sonra bizim versiyonumuz gördüğünüz gibi burada ne? 118. 118. 114'e kadar buradan direkt ulaşabiliyordunuz. Fakat 115'ten sonra gördüğünüz gibi 115'ten sonrasını test amaçlı şuraya attı. Şu altı çizgili olan yere tıkladığınızda bunu en çok şaşırıyorsunuz. Tıkladığınızda burada 118 versiyonun stabilini görüyorsunuz. Buradan bakın Chrome Driver yazıyor, görüyor musunuz? Chrome Driver 118 versiyon Chrome Driver Win32. Sizin bilgisayarınızın 64 olması önemli değil. Bunu indirmeniz yetiyor. Şu şekilde seçiyorsunuz. Yani herkesinki 64 ama bu Chrome Driver Win32, tamam mı? Bu yetiyor yani. Bunu indirmeniz yetiyor. Bunu seçtikten sonra sağ klik yapıp şuraya bastığınızda bu da yine otomatik olarak buraya yükleniyor. Yüklendikten sonra klasörünü açıyorsunuz bunun şurada. Bu zip halinde geliyor. WinZip, WinRAR hangisi varsa fark etmiyor. Sağ klik yaptığınızda ne yapıyorsunuz? WinRAR'dan klasörü ayıkla diyorsunuz şuraya. Şu şekilde. Bakın buraya ayıklandı, gördünüz mü? Buraya bastığınızda şurada çıktı. İki tane dosya çıktı burada. Şimdi buraya gelmeden önce şurada görüntüle var. Sizde de vardır görünüm falan. Göster diyorsunuz, tamam mı? Burada şu gizli öğeler açık olsun. Bir de öğe onay kutuları açık olsun. Şun ve şunların açık olması gerekiyor. Şimdi öğe onay kutuları bunlar. İşte işaretliyoruz buradan seçeceklerimizi. Seçtikten sonra sağ klik yapıp kopyala diyoruz. Kopyaladık mı? Kopyaladık. Daha sonra C direktörüne geliyoruz. C direktöründe kullanıcıları buluyoruz. Kullanıcıları bulduğumuzda herkesin kendi ismiyle ilgili, bilgisayarına verdiği isimle ilgili bir kullanıcı adı vardır. Diğerleri önemli değil bakın. Yücel'i seçiyorum. Tamam mı? Seçtim. Siz de kendinize göre. Orada gizli öğeleri göster dediğimiz için şu anda app datayı görebiliyoruz. Eğer burada şu görüntülerde dün akşam da öyle bir olay oldu. Gizli öğeler şurası tikli değilse burada bunu göremezsiniz. Bakın hemen göstereyim onu tekrardan.
Bakın gitti, gördünüz mü? O yüzden bulamazsınız onu. Bulmak için bunun aktif olması lazım. Açtık, App Data'yı bulduk. Buradan Local'a geçiyoruz. Local'dan aşağılarda harf sırasına göre Selenium Basic demin yüklemiştik ya, buraya geldi. Buraya geldi. Açtık içini. Sağ klik yapıp o kopyaladığımız şeyi buraya ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra ne diyor? Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. OK diyorsunuz. Değiştirdi. Bu tamam. Bu elimizde bitti. Şimdi öbürü neydi? Selenium Basic'i yükledik. Güncel Chrome yüklü. Güncel Chrome Drive'ye yükledik. Şimdi Net Framework 3.5 kaldı. Tamam mı? Bunu başka bir şey yapmanıza gerek yok. Geliyorsunuz aramaya veya şuraya, hiç fark etmez. Aramaya geldiğinizde denetim masasına ulaşmanız gerekiyor. Denetim yazdığınız zaman çıkar. Aç dediğinizde böyle bir sayfa çıkar. Programları kaldır diyorsunuz. Burada sol üstte Windows özelliklerini aç kapa yazar. Aç kapa yazdıktan kısa bir süre beklediğinizde böyle bir sayfa açılır. Şuradaki Net Framework 3.5 diyor gördüğünüz şekilde. Şurayı artı işaretini tıkladığınızda bunlar bende tıklı. Sizde tıklı değildir. İlk kez kullananlar için. Bunların ikisini de tıkladıktan sonra tamam diyorsunuz. Size internetten indirip kurayım mı diye bir soru soruyor. Evet diyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Olay bitiyor. Ondan sonra geliyorsunuz. Excel'inizi indim, daha ben size göndermiş olduğum Excel'inizi açıyorsunuz ve güle güle kullanıyorsunuz. Ondan sonra artık kazanıyorsunuz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Evet, son olarak 29 Ekim yani bugünün analiz sonuçlarını görelim hep birlikte. Evet, analiz sonuçlarımız burada. Gördüğünüz şekilde bu da bugünün analiz sonuçlarıdır. Herkese bol şanslar ve başarılar diliyorum. Son bir kez daha bakın. Buradan kendinize göre maçlar durdurup alabilirsiniz. Tekrar herkese iyi haftalar diliyorum.